Yokluğun ölümden betermiş Selahaddin.
Bu tertibi yapmak zorundaydım. Bağışla beni. Yoksa senin kirpine değen her yaş benim gönlüme kor ateş düşürür.
Bu hep böyle olacak değil mi? Sen ölümün üzerine yürürken ben yüreğim ağzımda seni bekleyeceğim.
Bizim yolumuz cihat üzeredir. Ve bu yolun sonunda ya şehadet var ya da zafer. Seninle vuslat nasip oldu. İnşallah Kudüs'le de olacak.
Gördüğüm rüyaya tutundum. Sen Kudüs'ü fethetmeden ölmeyeceksin Selahaddin.